Hadi bay. Nereden
Nereden alalım?
Gerçi orada şey var, yemişi var.
Tamam. Oğlum kuru yemiş çok aşağıda kalıyor.
Bak sen yanında kalıyor. Buradan sağdan dönsene. Dönebilir misin?
Öyle yapacağım. Dönerim.
Bok yoluna gideceğiz.
Şurada kapak vardı. Neredeydi o kapak?
Aa burada burada.
Aha bu kapak, <laughs> onun üstüne atladık.
Aman akılımın kapağı. Bok yoluna gidiyorduk harbiden.
O kapaktan atladık ya kanka.
Eyvallah. Aşkına var mı çare, gönlümde bunca yare gidiyor senin uğruna.
Ananı sikeyim. Nasıl çıktı la öyle o?
Dağlarına derdi gönül. Yavaş. Yollar kırık, yollar kırık, yollar kırık.
Yollarına yorgunum.
Yapma oğlum, yollar kırık.
Frene basıyorum oğlum, ayağım frende.
Siktir ayağını, sen elinle de bak. Her yerine bas, kaç tane fren varsa. Ahmet'im!
Oğlum bak. Buraya sık, buraya döner motor.
Ha.
Buraya sıkarsan buraya döner. Yani benim dengem şaşar.
Emre teşekkür ederim. Sen ne anlatıyorsun?
Ha?
Devam devam. Yavaş, yol kırık ha.
Ne oluyor?
Yola kırık.
Kırık olsun, ne yapayım oğlum?
Geceler boyu sürgün sultan beni sana yol tanıyor.
Burada sigara var mıydı ya fırında? Bir sus be oğlum ya.
Bakmayın.
Boşa aldım, gidiyoruz vallahi, ölüme gidiyoruz.
Boşaldın mı?
Ölüme gidiyoruz kanka.
Oğlum dur dur, Allah rızası. Dur yollar. Belki bana fazla bekle. Zayıf abi.
Şurada bir ön kaldırayım mı kanka?
Kaldırma.
Hadi kaldırırız hadi.
Yok yok yok, kaldırma. Bok yoluna gidelim.
Bir aldım hadi.
Oğlum yapma dur.
Oğlum arkanı dön böyle.
Bu ne? Aha tabii önüne bak. Biz nereye gidiyoruz?
Kanka şuradan sigara alacağız.
Aa Tugay. Bu undocular nerede bu undocular?
<laughs> Hiç takmıyor bile ya.
Aa, sen yarın gelirsin mağaza. Hadi oğlum yolun ortasında.
Neyse gel. Ne bize mi çaldı amına koyayım? Ha? Ananı sikeyim.
Ah ayağım.
<laughs> Oğlum ayağımı bastın lan.
Hüseyin oradayım dedi.